Merhaba değerli sanatseverler. Ben Görsev Tepe, Berklee College of Music 2. sınıf piyano performans öğrencisiyim. 13 ve 15 Mayıs tarihlerinde 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'na özel Ali Hoca yönetimindeki KKTC Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası ile birlikte Grieg'in La Minör Piyano Konçertosu'nu seslendirecektik. Ve bu konserle aynı zamanda 16. Bellapais İlkbahar Müzik Festivali'nin kapanış konserini yapmış olacaktık. Dünyanın içerisinde bulunduğu bu olağanüstü durumdan dolayı maalesef bu konseri gerçekleştiremiyoruz. Fakat Ekim ayında siz sanatseverlerle Uluslararası Kuzey Kıbrıs Müzik Festivali'nde tekrardan buluşabilmek için sabırsızlanıyorum. Bu güzel ülkemizi çok küçük yaştan beridir uluslararası konserlerde ve yarışmalarda temsil etmekten mutluluk duyuyor. Ülkemizin müziklerini ve kültürünü dışarı dünyayla buluşturabilmek ve yurt içinde de sanatımızı gelecek jenerasyonlara taşıyabilmek en büyük hedeflerimden biridir. Herkesin 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı gönülden kutluyorum. Sevgiyle ve müzikle kalın diyorum.